Merhaba arkadaşlar. Bu yapacağımız çalışma kişi hiç yemek yemiyorsa ve sürekli zayıflıyorsa kilo alması için yapılan bir çalışmadır. Nokta nokta koyduğum yerlere adını, doğum tarihini ve anne isminizi yazmanız yeterlidir. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Bunu bilgisayar çıktısı olarak alıyorsunuz. Evinizde yüksek bir yere saklıyorsunuz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kötülükleri def etmek için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınıza taşıyorsunuz. yirmi yirmi beş gün içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın. Dediklerimi yapın. Ve WhatsApp'tan bana ayrıntılı bilgi almak için de ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.